Selamun aleyküm sevgili dostlar. Bugün 25 Ekim Cumartesi. Bugün size Samsun'un Tekeköy ilçesinde bulunan Arkeoloji Vadisi, yani diğer bilinen adıyla Delikli Kayalar'dan sesleniyorum. Size biraz burayı tanıtmaya çalışacağım. Geçen hafta Antyeri'nde bulunan Antyeri Kilisesi'ni tanıtmaya çalışmıştım. Evet sevgili dostlarım, Arkeoloji Vadisi'nin içinde bir adet mescit bulunmakta. Buraya gelenler ibadetlerini yapabilirler. Arkeoloji Vadisi'nin içinde hemen bir alt kısmında oyun parkı ve kolayca piknik yapılabilecek bir alan bulunmakta. Ailecek güzel bir piknik alanı. Hem Arkeoloji Vadisi'ni gezebilir hem de ailecek güzel bir piknik yapabilirsiniz. Çok güzel bir ortam. Artı kafeterya, şöyle eskiden kalma taş duvarlı tuğla ev ve az ileride Arkeoloji Vadisi Müzesi bulunmakta. Burada içeride o döneme ait bazı eşyalar, mızrak uçları, taştan yapılan baltalar bulunmakta. Şöyle heykeller bulunmakta. Buraya özgü. Şöyle bir müze var.
Ve yukarıda mağaralar. İnsanlık yaşamının başlangıcından beri insanların en büyük sorunu barınma sorunu olmuş. Bu barınma sorununu çok eski çağlarda burasının Paleolitik çağda yapılmış olduğu söylenmekte. Ben tarihçi değilim ama okuduğum, duyduğum kadar size bilgi vermeye çalışıyorum. Şuradan merdivenler var. Bunları çıkıp size yukarıdan mağaraları daha ayrıntılı göstermeye çalışacağım. İnsanlığın başlangıcından beri en büyük sorun barınma sorunu olmuş ve o dönemin insanları barınmak için doğanın koşullarından, yağmurdan, kardan, soğuktan korunmak için artı yırtıcı hayvanlardan ve diğer etkenlerden korunmak için buralara sığınmışlar. Buraları yerleşim yeri yapmışlar. Buranın yüksek olması diğer etkenlerden, yani anlattığım vahşi hayvanlardan korunmak için çok güzel bir ortam oluşturmuş. Evet sevgili dostlar, şurada bir mağarayı görüyorsunuz. Doğal. Biraz daha yukarı çıkmaya çalışıyorum, size daha iyi gösterebilmek için. Tabi biraz da tehlikeli olduğu için. Şöyle yukarıdan kuş bakışı göstermek istiyorum size. Şurasını. Şöyle mağaralar. Şöyle biraz daha aşağı ineyim. Evet sevgili dostlarım. Biraz yorucu ama değiyor. Şöyle yukarı doğru çıktım.
Burası daha öncelerden bakımsız bir durumdaydı. Daha sonradan yerel yöneticilerin ve sağ olsun devlet büyüklerimizin el atmasıyla bu şekil hale getirildi. Yapanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Turizme kazandırıldı. Bir sürü turist ve tur ile yerli turist gezmeye geliyor. Tekkeköy'ümüz için çok gurur verici. Herkesin görmesini tavsiye ederim. Şöyle devam ediyor. Şuraya bakın. Tamamen doğal mağara. Tamamen doğal kayalar. Bir zamanlar buralarda yerleşimin olduğunu düşünürsek şu an çok şanslıyız. Evet, şöyle göstereyim. Şuralarda doğal mağaralar. Şöyle yukarı çıkayım. Şöyle çok güzel bir manzara var. Şöyle tekrar aşağı ineyim, aşağıya çekeyim. Şöyle hep doğal merdiven basamakları var. Yani hiçbir şekilde elle yapılmamış. Hep doğal. Doğallığı korunmuş. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Şurada yine aynı şekilde doğal merdiven basamakları. Şurada teras gibi bir yer var. Oraya çıkalım. Buradaki basamaklar hep sonradan yapıldı.
Şöyle yine şu altta doğal mağaralar var. Burası bir teras. Şöyle ileri doğru çıkalım. Yine aşağısı buradan çok güzel görünüyor. Aşağıdaki piknik yeri. Biraz yorucu oluyor ama değiyor. Şöyle çekelim. Evet. Burası zirve. Burası zirve. Uca fazla yaklaşmamak gerekiyor. Çünkü aşağısı uçurum. Şöyle çekeyim. Şöyle. Yani bütün vadi şu an ayaklarımın altında. Her taraf görünüyor. Şöyle çekeyim. Yani şu tarafı da göstermek istiyorum size. Şurada bir doğal oluşum. Şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Emek verdim. Size burayı az buçuk tanıtmaya çalıştım kendi imkanlarımla. Hafta içi, hafta içleri video çekemiyorum. Hafta içleri özel bir şirkette çalıştığım için müsait olamıyorum. Ama hafta sonları müsait oldukça böyle önemli yerleri, tarihi yerlerin videolarını çekmeye devam edeceğim. Bir dahaki hafta tekrar başka bir yerdeyim. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz. Bu videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Şöyle yine aşağı iniyoruz. Buralarda da yine tekrar doğal merdivenler var. Şöyle inerken de göstermek istiyorum size. Evet. Şöyle sonbahar geldiği için ağaçlar yaprak dökmüş. Onlar da ayrı bir güzellik. Ayrı bir renk katmış. Şöyle biraz yorulduk ama değdi. Şöyle yine eski bir taş ev var. O da çok güzel görülmeye değer. Şöyle ağaçtan ahşap, full ahşap, altı taş duvar, güzel bir ev var. Bu da görülmeye değer. Eğer görmek isterseniz hepinizi buraya bekliyorum. Görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Şöyle çıkışa doğru ilerleyeyim.
Çıkarken tekrar size başka yerleri de göstermek istiyorum. Ve tekrar yine doğal olarak oluşmuş veya yapılmış artık bilemiyoruz. Merdiven. Tek tek yukarı çıkılan bir merdiven. Şöyle yine yukarıda güzel oluşum kayalar. Evet arkadaşlar, çekimimiz bu kadar. Emek verdik, çekim yaptık. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Çekimlerin devamının gelmesi için beğeni yapıp kanalımıza abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hepinize hoşça kalın diliyorum. İyi günler.